Erdoğan 2011'de bu meydanlara geldi, Tekirdağ'a geldi, Ergene'ye geldi. Dedi ki nasıl Haliç'i temizlediysek Ergene'yi de o şekilde temizleyeceğiz. Bakın o günden bugüne işte size Erdoğan'ın verdiği tertemiz Ergene sözü. İşte Erdoğan'ın Ergene'ye gösterdiği saygı, verdiği sözün karşılığı budur. Ergene'yi 14 sene önce yüzeceğiz, su sporları yapacağız diye kandıranların Ergene'deki yüzleri budur. Ergene'yi kandıranların Ergene'yi getirdiği nokta budur. Bunu milletvekillerinize emanet ediyorum. Hiç unutmuyorlar, hiç unutturmuyorlar. Ama Ergene'yi temizleyecek olan da, Türkiye siyasetini temizleyecek olan da Cumhuriyet Halk Partisi'nden başkası değildir.